Merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Eğlence dünyasındaki son gelişmeleri takip ediyorsanız, sürekli karşımıza çıkan bir ismin olduğunu biliyorsunuzdur. Yağmur Yüksel. Yakın zamana kadar daha çok Türk sinemasının yaratıcı çevrelerinde tanınan bir isimdi. Ancak şimdi çok daha derin bir şeyin yüzü haline geliyor. Aşkı, sınırları ve hikaye anlatıcılığını kamuoyunda anlama biçimimizdeki değişim. Bugün sadece bir skandal ya da dedikodudan ibaret olmayan bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Sektörü sessizce sarsan bir an bu. Basit bir kararla başlayan bir an. Öpüşme sahnesi çekmemek. Tüm bunların merkezinde duygusal dürüstlüğü ve incelikli hikaye anlatımıyla binlerce kişiye dokunan filmleriyle tanınan genç ve yetenekli yönetmen Yağmur Yüksel yer alıyor. İnsanlar arasındaki çıplak ve hassas anları yakalamasıyla, şiirsel vizyonuyla tanınıyor. Ancak son kararının senaryoya koyduğu şeylerle hiçbir ilgisi yok. Daha çok senaryodan çıkardığı şeylerle ilgili. Yağmur şu sıralar Türkiye'nin en saygın ve karizmatik oyuncularından Barış Baktaş'ın başrolünde yer aldığı bir drama projesinde çalışıyor. Aralarındaki bağ yadsınamaz, sadece sette değil, set dışında. Aslında ikili şu anda bir ilişki içerisinde. Ve hikayenin asıl başladığı yer, az sonra göreceğiniz gibi burası. Yazarlar yakın zamanda yapılan bir senaryo toplantısında ana karakterler arasında romantik bir öpüşme sahnesi olmasını önerdiler. Tüm geleneksel standartlara göre beklenen bir sahne. Sonuçta bu bir aşk hikayesi. Ama Yağmur hayır dedi. Hikayeye uymadığı için değil. Çok zor olduğu için değil. Ama sevdiği adamın başka birini öptüğü bir sahneyi yönetmek istemiyordu. Kamera için bile olsa. Bu ret kıskançlıktan kaynaklanmıyordu. Prensipten kaynaklanıyor. Yağmur, samimi bir röportajda. Aşkımıza inanmak için sevdiğim kişinin kamera karşısında birini öpmesini izlememe gerek yok. Gerçek aşkın sahnelenmesine gerek yok, korunması gerekiyor, dedi. Eğlence dünyası da elbette anında tepki gösterdi.
Bazı eleştirmenler onun duygularının mesleki yargısını gölgelemesine izin verdiğini ileri sürdü. Projedeki bir yapımcı, Yağmur kendisi için neyin önemli olduğu konusunda net. Aşk onun için kutsal ve prodüksiyonu karmaşıklaştırsa da hepimize çok gerçek bir şeyi hatırlattı, dürüstlük dedi. Barış Baktaş ise henüz kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı. Ancak çiftin yakınları Yağmur'un kararını tamamen desteklendiğini söylüyor. İçeriden biri, Barış oyunculuk ile yaşam arasındaki farkı biliyor. Onların gerçek aşkının bunu doğrulamak için bir sahneye ihtiyacı yok, dedi. Ve belki de en güçlü ifade şudur. Birini yalnızca kamuoyunun önünde değil, kimsenin izlemediği zamanlarda da özel olarak desteklemek. Karara karşılık senaristler senaryoyu yeniden düzenledi. Geleneksel bir öpüşme sahnesi yerine bu an uzun ve sessiz bir bakışma, nazikçe tutulan bir el ve arka planda sessizce yağan bir yağmur gösterecek şekilde yeniden yazıldı. Ve bir şekilde bir öpücüğün olabileceğin.